Cüneyt Arkın, sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz yedi'de, Eskişehir'in merkezine bağlı Karaçay köyünde Halise Hanım ve Hacı Yakup Bey'in on üç çocuğundan biri olarak dünyaya geldiğinde ailesi ona, Fahrettin Cüreklibatır adını verdi. Babası Hacı Yakup Bey, Kurtuluş Savaşı'na katılmıştı ve aslen Nogay'dı. Nogaylar, Astrahan yöresinde Nogayca konuşan Türk boylarıydı. Yakup Bey, ince uzun bir adamdı. Okumamıştı. Ama içine doğup büyüdüğü doğa, onu öylesine sabırlı ve bilgili yapmıştı ki, kocaman elleriyle toprak kadar sabırlı bu adam, koyundan kuşa her hayvanı, ekinleri, yıldızları, yağmuru çok iyi tanırdı. Bereketli elleriyle otlardan ilaçlar yapıyor, doğanın ona öğrettiği ne varsa, o da çocuklarına aktarmaya çalışıyordu. Yıllar sonra, Cüneyt Arkın olup ünü ülkesini aştığında Cüneyt, anasını, babasını sevgiyle ve sabırlarına duyduğu hayranlıkla anlatacaktı. Yoksulluğun onların hayatına getirdiği acı, insanı taş ederdi. Onlar ise, kalbinin kuzeyini sevgiden şaşırmayan o güzel insanlar oldular. Bak ekinler büyüyor oğlum, seslerini duyuyor musun? Diyordu babası oğluna. Yakup Bey, ekinlerin büyüme seslerini duyuyor, oğluna da dinletiyordu. Anadolu insanının emek kokan hayatı vardı onda. Sürekli bozkır güneşine bakmaktan gözleri hep kısıktı ve yüzü kırışıklıklarla doluydu. Anacığı Halise Hanım, on üç çocuk doğurmuş, ancak yoksulluktan, bakımsızlıktan, biraz da cahillikten onu toprağa vermişti. Onun da elleri hep çalışmaktan kocaman kocaman nasırlar tutmuştu. Öylesine sessizdi ki, Cüneyt, yıllar sonra anacığından ise, asla şikayet etmez, varla yok arasında yaşardı, diye bahsedecekti. Kına ile kapatmaya çalıştığı o nasırlı elleri, kurban olunası, öpülesi, sevilesiydi. Üç koyunları vardı, geçim kaynakları sayılabilecek. Cüneyt, sıfır numara saçları ve güneşten yanmış kapkara yüzüyle bütün gün o koyunların peşinde koşturuyordu. Yokluk ve acının gerçek tanımını öğrenerek yaşadığı çocukluk, neyse ki sevgi doluydu. Hayatta kalmayı başarmış üç kardeştiler. Yani en azından büyümeyi başarmışlardı. Büyük ablası, annesine benziyordu Cüneyt'in gözünde. Güçlüydü, çalışkandı ve onun da elleri nasır tutmuştu. Kınalı elleriyle ablası, ne çocukluğunu ne de genç kızlığını yaşadı. Cüneyt, hep sessizce, gizli gizli ağladığını düşünürdü ablasının. Onun hayatı yaz kış koyunların peşinde koşmaktan ibaretti. Çok sevdiği ablası bir hastalığa yakalandı ve doktorun olmadığı bu koşullarda yok yere öldü. Yine de belki nefes aldığı için, yeni bir güne uyandığı için şanslıydı.
Çünkü küçük ablası bir gün hiç uyanmamak üzere trajik bir son ile sonsuz bir uykuya dalacaktı. Cüneyt, yıllar sonra ailesini kendi kaleminden anlatırken küçük ablasını, Bozkır Ağustos'unun zerdalisi gibi tatlı çilliydi, diye anıyordu. Üçüncü çocuğuna hamile kalasıya kadar o da bu hayatta bir nefese sahipti. Her şey kocasının bu çocuğu doğurmasını istemediğinde başladı. Bugünkü sağlık koşulları ve teknolojinin tek karşılığı o vakitler kocakarı ilaçlarıydı. Ve maalesef, bu tatlı çilli kadın, koca karıların ellerinde öldü. Onu kaybetmek Cüneyt'i çok sarsmıştı. Eskişehir'in dışında, ablasının duvarlarını çamurlu elleriyle sıvadığı bir gecekondu vardı. Genç ellerinin izleri, emeğin izleri vardı bu duvarlarda. Cüneyt Arkın yazısında, yıllarca o izleri, ablamın ellerini hasretle öptüm, diyordu. Bazen eski zamanlarda, ölüm bu kadar kolay ve bu kadar acımasız olabiliyordu. Çaresiz bırakıyordu insanı. Köpekler, kuzular, kuşlar ve bir eşek de, Cüreklibatır ailesinden sayılıyordu. Üç çoban köpeğinden en çelimsizine, anasız büyüdüğü için Öksüz adını vermişlerdi. Cüneyt, onun gözlerine baktığında derin bir keder gördüğünden emindi. Belki bu sebepten ona ayrı bir düşkündü, Öksüz de ona. Bir yabancıyı asla yanına yaklaştırmaz, hep koruma içgüdüsünde Cüneyt'le oyunlar oynardı. Bir de onsuz yaşayamayacak bir eşeği vardı, o da ailedendi. Sevgi selinden mütevellit, Sevdam, demişti adına. Birbirlerine ayrı düşkünlerdi, hele Sevdam'ın Cüneyt'e olan düşkünlüğü, tam anlamıyla sevginin, vefanın tanımı gibiydi. Sürekli ahırdan kaçıp okulun önünde çok sevdiği arkadaşını bekliyordu. Ne zaman ki o güzel gözleri Cüneyt'i görüyor, her şey kendiliğinden normale dönüveriyordu. Kocaman başını, Cüneyt'in küçük göğsüne bir kerecik yaslayabilmek içindi tüm bu kargaşa. Gözlerinden hüzün eksilmeyen anasız kuzuları da aileden bellemişlerdi. Analı kuzular hoplayıp zıplarken onların bir kenarda duruşu, çok dokunmuştu içlerine. Ahırlarına yuva yapan bir çift kırlangıç ve onların küçük yavrularını da aldılar ailelerine. Hepsini ailenin bir üyesinden ayırmadan, sevdiler. Tüm bu hayvanlar belki de Cüreklibatır ailesinin kaybettiği çocuklarını temsil ediyordu. Kalplerinde evlatlarının acısını sessiz sedasız biriktiren Halise Hanım ve Yakup Bey, bu hayvanlara ana baba olmayı seçmişti. Ve saf sevgiden kat ettikleri bu yol, evlatlarına kocaman güzel birer kalp olarak dönecekti. Cüneyt Arkın'ın ailesinden bahsettiği enfes yazıdaki en samimi cümleydi belki de, benim ailem işte böyle geniş çeşitliydi. Ben dostluğu, vefayı, sevgiyi, köpeklerimden, eşeğimden, kuzularımdan, kuşlarımdan öğrendim. Cüneyt, tüm bu yoksulluğun, yokluğun içinde doktor çıkacaktı. Annesinin ısrarıyla başladı okul hayatı. Eskişehir Necati Bey İlkokulu'na gitti. Çocukluğu boyunca en sevdiği hikayeler, menkıbeler oldu. Bir gün kamera karşısında bu kahramanlara can vereceğinden habersiz, Battal Gazi, Köroğlu hikayelerini okuyarak büyüdü.
Daha sonra Eskişehir Atatürk Lisesi'nde eğitim gördü. Sanata merakı da işte bu lise sıralarında çıktı ortaya. Sevdiği hikayeleri sadece okumakla yetinmemişti. Artık onlardan yazmak istiyordu. Bu dönemde hikayeler yazdı ve onları dergilere göndermeye başladı. Ancak bir yandan da babasına yardım etmek için koyunlara bakmaya devam ediyordu. Koyun kokusu, onun teniyle özdeşleşmişti artık, emeğini hep üzerinde taşıyordu. Tabii bu koku, bir başkası için emeğin karşılığı olmayabiliyordu. Kolay kolay kimse yaklaşmazdı yanına. Haliyle arkadaşı da yoktu. İşte bu sıralardaydı büyük ablasının ölümü. Bir yandan yoksulluk, bir yandan doktor yokluğu, ablasının neden öldüğünü bile bilmeyişi. Sonunda sıra üniversiteye geldiğinde, hayatında en çok yokluğunu çektiği şeyin peşine düşmeye karar verdi. bin dokuz yüz altmış birde İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Üniversite zamanları da hiç kolay değildi. Para diye bir gerçek vardı ve maalesef o da onlarda yoktu. İstanbul'da tren garında indiğinde ilk önce sorduğu soru, İstanbul'da en ucuza nerede yatılır olmuştu. Sirkeci cevabını aldıktan sonra, burada bir otel odası buldu ve iki yılını bu odayı inşaat işçileriyle paylaşarak geçirdi. Ders zamanlarında okulda ders dinliyor, geri kalan zamanlarda da inşaatlarda çalışıyordu. Hikaye yazmaya üniversitede devam etti. Hatta eğitimi sırasında arkadaşlarıyla şiirlerin ve hikayelerin yer aldığı, Erek adını verdikleri bir dergi bile çıkardılar. bin dokuz yüz elli yedide Cemal Süreyya ile tanıştı ve öykülerini değerlendirerek pazar postasına gönderdi. Tabii ilerleyişi yazarlık üzerinden olmayacaktı. Açlığını aslında en güzel ve en kolay balık tutup kendine verdiği ziyafetlerle gideriyordu. Eğitiminde ilerledikçe evlerde hasta bakıcılığı yapmaya başladı. Acı tatlı anılarıyla tamamladığı üniversite hayatı içinde bu günleri şöyle anlatacaktı: yıllar sonra, evlerde yirmi dört saat ağır hasta bekliyordum. Altlarını temizliyor, kriz anlarında doktorun talimat yazısına göre hemen müdahale ediyordum. İlk gün on lira aldım. Hemen fırına koştum. on liralık ekmek aldım. Oburca, kusacak kadar yedim. Adeta çiğnemeden yutuyordum. Sonunda kustum ama yine yedim. Kalanları yatağımın başucuna koydum. O da arkadaşlarım dalga geçiyorlardı. Umurumda değildi. Ekmekleri orada görmekle açlık korkumu yeniyor, huzur buluyordum. Askerlik yaşı gelip çatmıştı. Üniversiteden sonra memleketi Eskişehir'e döndü. Askerlik vazifesini yedek subay olarak yerine getirdi. Bu sıralar Halit Refiğ, Şafak Bekçileri filmi için yönetmen koltuğundaydı ve bu filmi Cüneyt'in askerlik yaptığı yerde çekiyordu.
Başrolünde Göksel Arsoy'un oynadığı film için gerçek subaylar kullanmak istedi ve bu sırada Halit Refiğ'in gözüne yakışıklı Cüneyt takıldı. Filmde oynamadı ama tanışmış oldular. Askerlik bittikten sonra Cüneyt de hayatına döndü. Bir süre Adana ve civarında doktorluk yaparak kazandı hayatını. Şöhret pek aklında yoktu belki ama çok hayali vardı. bin dokuz yüz altmış üçte Artist Mecmuası'nın düzenlediği yarışmaya katıldı ve birinci oldu. Kader ağlarını özenle örüyordu. Yağmurlu bir gündü. Cüneyt, Beyoğlu'nda yürürken Halit Refiğ ile karşılaştı. Ayaküstü sohbette Halit Refiğ, Gurbet Kuşları filmini çektiğini söyledi ve Cüneyt'e bir rol teklif etti. Cüneyt de iş arıyordu aslında. Kabul etti ve başladı çalışmaya. Hala Fahrettin Cüreklibatır adıyla yaşıyordu. Sinemaya geçişte hayatında değişen ilk şey adı oldu. Ona bir sahne adı gerekiyordu. Hepimizin onu tanıyıp seveceği Cüneyt Arkın adını ona gazeteci Vecdi Benderli verdi. Cüneyt Gökçer'den adını, Ramazan Arkın'dan da soyadını almıştı. Böylece Cüneyt Arkın sinemaya girişini yaptı. Romantik birkaç filmde de rol aldı aslında. Ama bir yandan da bu fikir aklına yatmıştı Cüneyt'in. İstanbul'a gelen Medrano'yu duyduğunda bir şeyler öğrenebilirim düşüncesiyle orada bir iş bulmak için neredeyse kapılarında yattı. Akrobasi eğitimleri karşılığında bir sene boyunca geceleri çalıştı, Medrano'da ahır temizledi, en ağır işleri yaptı ama hiç gocunmadı. Meziyetlerini geliştirdi burada. Sanat hayatı onun için henüz başlamıştı ki, bin dokuz yüz altmış dörtte, kendisi gibi doktor olan Güler Mocan ile evlendi, bin dokuz yüz altmış altıda, Filiz adını verdikleri kızları geldi dünyaya. Ancak bu evlilik pek de uzun sürmedi, bin dokuz yüz altmış sekizde boşandılar. Cüneyt, iyiden iyiye şöhret olduğunun farkındaydı. Kendi deyimiyle, bunu hayatının alt üst oluşundan anlamıştı. Öylesine yok olmak üzere olduğunun farkındaydı ki, neredeyse karşısına çıkan birine, benimle evlen, diye yalvaracaktı.